Your wife Sage, Breach, KILL JOY. Muhteşem eşleşme.
Abi ben gerçekten geçen el çocuğa o yüzden kızıyordum biliyor musunuz?
Ne yüzden?
Ben geçen el Reis'e o yüzden kızıyordum. Dereceli sandım. Dereceli de böyle saçmalıyor sandım.
Teklifimi düşünme şansın oldu mu Viper? Dediğim gibi sana...
Bana yardım edebileceğini sakın düşünme. Bana da onlara da yardım edemezsin.
İçki de alalım.
Bam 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 bam. Orayı mı burayı mı? Burada mutlaka adam olur ama neyse.
Hemen bir duvar kurayım.
<laughs>
Bunun skillini atmak için basılı mı tutuyorum?
Hangisini?
Ee, yani C ile Q'yu ben şey yaptım.
Hayır.
Evet.
Hayır hayır.
A olabilir, sizde olabilir.
Sizde muhtemelen.
Bombaya mı vurayım adama mı vurayım bilemedim.
Öldü.
Dolduruyorum.
Zehir devre dışı.
Bir düşman kaldı.
Kısa ve acıklı.
Lan nerede?
Uh.
Dolduruyorum.
Hmm, işte böylesi daha tatlı.
Şu an bunun skill'lerini öğrenmeye çalışıyorum ya.
Q'yla kör atıyorsun. Sonra C ile duvarın arkasını patlatıyorsun. Rakibe hasar veriyor, tek atıyor. iki yüz vuruyor.
Hangisiyle? C ile.
C, C tek atıyor.
C tek atıyor.
Arkasındaki.
Ama bu uzun sürede patlıyor.
Gözcü yerleştiriliyor.
Sıkıştırmak için kullanıyorlar genelde.
Ya abi skill atmadı. Duvarın arkasından mı atmam gerekiyor?
Aynen duvarın arkasından kullanıyor.
Ay amına koyayım. Middelerdi. Midden girdiler. Hepsi B'de.
Birin telefonu.
A'da düşman görüldü.
Spike yerleştirildi.
B'de.
Ya.
Böyle mi olacaktı?
Taretimiz gitti. Kopyam öldü.
Kaç kaç.
Kaç.
Önünde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Botlarıma güvenebilirsiniz. Bir kerecik arıza yaptılar. O arkadaş da kopan parmağını hiç aramadı yani.
Neyse şöyle bir şeyle gideceğiz. Ya B, B'ye gidelim.
Aa boş kaldı.
Akıllı olalım.
Duvar. Çekilin yolumdan.
Aa yine aynısı abi, müşteriler abi.
Düşman görüldü.
Çıkar çıkmaz ya. Bir görseydik.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Yaptım işi.
Annem kapıyı açtı, Ben de ışınlandım.
Ben başlıyorum.
Mesela
Ne bekliyoruz acaba?
Korktun mu geldin gördüğün için? Nasıl hızlı geldim ama?
Babacım şu an seni duyamıyorum.
Niye? Hmm, o zaman ben buradaki videoda yokum. Videoda yokum. Videoda olmuyorum bütün gün baba.
Kızım bir saniye.
Bu iş bende.
Oha ya.
Oldu.
Gözcü yerleştiriliyor. Gitti taret. İşi bitti.
Dolduruyor.
Ay
Spike B'de düştü.
Çok kötü oynadım, hayır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Etti mi üç?
Vuruyor.
Duruyor. Ulti.
Spike yerleştirildi.
Şimdi.
Geri sayım başladı.
Şimdi kovala. Şimdi git kovala, göreceksin.
Ah.
Baba, ne zaman benim
Şu zakolar arkalarını kollasın.
oynayacaksın? Hiç öyle Han kanalı böyle video çekiyor. Sen çekmiyorsun.
Kızım ne diyorsun? He babacığım.
Hmm, diyorum ki Han kanalı hep oynadığım oyunu oynuyor. Çok çok çok. Sen değil ama.
Ama ben çocuk oyunlarını sevmiyorum.
Köşelere dikkat.
Han Kanal seviyor.
Han kanal bir, bir çocuk değil ama oynuyor işte. Ama sen de oynamıştın. Hadi bebekçiklerini oyna birazcık daha. Oyna.
Tarek gitti.
Ah be. Eğim alamadım bir türlü.
Oyunu geçemiyorsun babacığım. Hmm.
<laughs> Bu benim düşmanım.
Spike yerleştirildi.
Çocuk oyunu oynamamı istiyor. Ne yapayım? Ay, sola baksana.
Onu hiç kolay oynayamıyorsun bir kere baba.
Solunda seç. Solda yukarıda
O hiç kolay bir oyun değil.
Sağ kay Öleceğim bak.
Ay kızım kafam şişti.
Biri öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Neden bıçakla?
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Çıkar. Ya. Abi neden bıçağı verdi benim elime?
Kendilerini bir halt sanıyorlar. Nasıl belli?
Ya şu taretlerimi bir türlü alamadım ya. Bir yer kazanmak olur mu?
Yeter.
Tarek gitti. Alarm botu kuruluyor.
Spike B'de düştü.
Alarm botu düştü.
Bir düşman kaldı.
Bizi kör ediyorsun.
<laughs> Ben şu an öğrenmeye çalışıyorum, pardon.
Abi arada beni nasıl görüp beni nasıl vuruyorsun sen anlamıyorum. Önde adam var beni vuruyor ya. Hedef ben miyim?
Botu geri çekiyorum.
Hedef ben miyim?
Sage'leri de amma tırsak.
Cidden hedef ben miyim?
Duvarların arkasına saklanmakla olsa oho!
Bu arada ultim hazır.
Ben arkada kaldım.
Sevindi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ölün de dirilteyim.
Bunun için direktman gidip öleceğim.
Alarm botu çıktı.
Biri rushlasın.
Yok. Aynen.
Bu iş bende.
Bu iş bende.
Çok yanlış bir yerde ulti basmış olabilirim ama olsun.
Kim o?
Buldum.
Ah be, lan içinden mi çıktı o? Fark edemedim.
Çekilin yolumdan. Bir düşman kaldı.
En son sen öldün. Helal sana. Spike A'da. Korkma. Kim vurduya gitmezler.
Bıçak güzel bıçaktı bu arada.
Tarek gitti.
Orada arada bir bıçak
Kanka burada ben varım ama sen bilirsin. Neden bunu
Hadi hızlı.
Alarm botu kuruluyor.
Ha, öyle diyorsun.
Good.
Mortu çekti.
Drapi. Beni hep o gebertiyor ya. Şu bas konuş.
Görevin daha bitmedi.
Söyleyin.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Spike A'da.
Oo.
Aa, kavga mı çıktı? Kaç kaç skor? Skor ne?
dört dört.
Şu kolları bir ısıtalım bakalım.
O değil gençler, pardon. Bir anda Discord'da da bir ekip var da.
Ay ay. Sesim geliyor mu bu arada?
Kijo bana yine destek koyar mı?
Alarm botu çıktı. Tarek gitti.
B'delermiş zaten.
Işığa gömül.
Beyler Reyna'nın pingi var.
Ses ses. Sesim geliyor mu? Sesli sohbet.
Öldüm ben onu.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Pusmuş ya. Mid'de pusmuştu.
Nerede?
Bak e, tam sağa dön, solunda.
Ya.
İlk biz saldıralım. Karşılık vermekten çok daha iyidir.
Tabii ki yok ya. Yolu açacağım. Kör atıyor, elli saat sürüyor.
Gözcü yerleştiriliyor. Taretimiz gitti.
Bu iş bende.
Sarmal bomba yolda.
A'da düşman görüldü.
Kör atacağım.
Can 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 lazım. Nerede? Lan dört canım kaldı, bu A'dalar.
Gel yanıma gel. Dur geliyorum.
Beyler A giriyorlar. Hanımlar beyler.
Çok geç.
Rica ederim.
Çekilin yolumdan.
Zehir yükseliyor.
Spike yerleştirildi.
on beş saniye sonra sana da vereceğim.
Zehir perdesi.
Ver bana.
Yakıt yok. Yetersiz yakıt.
Fake ver.
Yoluma çıkmayın sakın.
Bir düşman kaldı.
Gıcık sinek.
Dolduruyorum.
Helal.
Spike imha edildi.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir. Unutma.
İftara kaç dakika var ya?
Alamıyorum.
Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda. Kopyam öldü.
Spike B'de düştü.
Spike'ın düştüğü yeri alın bence.
Yem çıktı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bunları ya.
Buradalar.
Başka yok mu?
Bir düşman kaldı.
Abi sen ciddi misin?
Spike B'de düştü.
Öyle yatarak kahraman olamazsın.
Helal.
Gidiyorum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın.
Cehennemde banka yok. Alayım sana, ne istiyorsun?
KILL JOY, kendine zırh al, ben sana atayım şeyi. Silah. Kendine büyük zırh al, ben sana atayım silah.
Zırh alacak para kalmadı.
Yok.
Küçük aldım ya. Devam.
Kanka.
Ne?
KILL JOY cidden mi?
Duymadım. Sen kendine zırh al. Aa,
İşte sen alacaktın, o sana alacaktı hani. Ha.
Kanka silah satacaktım, ben sana zırh alacaktım.
Fişi çekildi. Affedersin.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Geri sayım başladı.
Arkanda.
Taraf değiştiriliyor.
Herkesin aleti çalışıyor mu? İki kere kontrol edin lütfen.
Ha, ayarlara gir. Oradan ses tıkla. Sesli sohbet var, oradan tıkla. Yap.
Hmm.
Tuş ataman lazım. Bas konuş tuşu atacaksın. V'de de olabilir. Varsayılan V diyebilirim.
Geliyor mu sesim?
Zıplayalım. Buraya kadar.
Gelin can verin.
Ne
Spike A'da düştü.
Can almaya giderken.
Sarmal bomba yolda.
Gel kur, gel kur, gel kur.
Bir düşman kaldı.
Orada neden döndü?
İyi değillerdi.
Sağda biri vardı ya.
Biriniz bile ölürse Brimstone'la girdiğim iddiayı kaybederim. Beni utandırmayın lütfen.
Bence ben bu silahla oynayayım.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Benimki geliyor mu?
Saldıranlar kazandı.
Olursa bana.